Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni PUBG Mobile Lite videosu karşınızdayım. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanala değilseniz abone olmayı, bilmeyi, tüm yapmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceğiniz en büyük destek olur. Bugün sizlerle PUBG Mobile Lite'de gelen güncelleme ile ilgili detayları söyleyeceğim. Neler geldi, neler geldi, yani neler kaldırıldı, hangi hatalar var onları söyleyeceğim. Bu güncelleme gelmesinin beni çok mutlu etti. Neden mi? Çünkü bir şeylerin değiştiğini görmek çok mutlu ediyor. Yani bir aralar bu PUBG Mobile çok bozmuşlar, böyle bırakmışlar. Bir anda böyle güncelleme gelmesi çok iyi olmuş. Umarım daha da iyi olur. Çünkü ben bu YouTube'a bu PUBG Lite videolarıyla başladım. Bununla devam etmeyi çok isterim. Yani bunu daha bu kadar emek verdim. Bunun geçmesini çok isterim. İlk önce şöyle profilimize girip şöyle düzenlemelerde basıp ilk önce avatar göster. Yeni bir avatar var şu anda görmüş olduğunuz gibi. Şimdi avatarım öyle bir şey. Muhtemel etkinliklerden gelecektir. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir yeni çerçeve var. Grafiti ustası çevresi. Bu da çelik askeri çevresi. Bu grafiti, bunu sevdim. Güzel yani. Bu diğer ikisi de şu yaban keşif çerçevesi. Bu ikisi de yani sayılır. Biliyorsunuz ki sezon 16'ya kadar çerçeve vardı. Bu son güncellemeden sonra sezon 17, sezon 8, sezon 9 çerçevelerde geldim. Böyle iki tane çevre daha var. Çıtır pirinç avatar çerçevesi, bir de hilal avatar çerçevesi diye bir çerçeve. Muhtemelen az önce de söylediğim gibi etkinliklerden gelecektir bu. Bir de şu gümüş keskin nişancı avatar çerçevesi, bu var mıydı daha önce, yok muydu? Hatırlamıyorum ama eğer hatırlayan varsa yorumlarda belirtirsiniz. Özel etkinliklerden elde edilerek, yani etkinliklerden gelecektir veya geldi daha önce, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Bu yeni gelen güncellemeden sonra gelişmiş giysi sandığı, kupon sandığı gelecektir muhtemelen. Bakalım daha iyi hele var gelecek olan güncellemeler. Biz daha önce şöyle silahlara gösterelim. İki silah deseni geldi. Biri M762 deseni, ölümcül hassasiyet ismi. Özel efekt, öldürme efekti güzelmiş. Bu ne lan? Bu çıkan şeydi neyse. Oo, bu da geçmiş suret. Güzelmiş. Bayağı bir farklılık var. Ölüm duyurusu. Oo, ölüm duyurusu bayağı güzelmiş. Bayağı güzel yapmışlar. Ve sonuç emojisi bu mu? Bu olan şey sonuç emojisi. Ya yok ya da bu bugda veya hatalı. Bilmiyorum, düzeltecekler herhalde gelen. Nihai suret böyle. Oy güzel. Güzel, efsane bir isim. Yağma sandığına bakalım bir.
Oo, bir dakika, takıldı mı? Yoksa çekiyor. Ha, çevrilemiyor. Selamlar, güzel. Şöyle M416 desenimize bakalım. Tekno çekirdek M416 deseni ismi. Özel öldürme efekti böyle güzel. Aa, bu da gelişmiş sureti. Bu içinden şu akan mavi şey çok güzel olmuş. Harbi efsane olmuş. Ölüm duyusu ayrı bir güzel. Bu da yeni gelen de herhalde. Evet, yeni gelen soru çevirmesi güzel. Bunda var, diğerinde niye yok bilmiyorum. Nihai suret. Oy, ogam bu ne lan? Harbi güzelmiş he. Keşke ben alabilsem, çok iyi olur. Yağma sandığı da böyle güzelmiş. Yağma sandığı bunun ayrı bir güzel. Başka burada gelen silah desenleri yok. Eğer varsa ben fark etmediysem yorumlarda belirtirsiniz. Bir de M416 yağma sandığı gelecek diye bir şey vardı. Daha önce yağma sandığı var. Bu bilmiyorum daha önce geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Daha önce sanki yok gibi geldi bana. Bunu yorumlarda belirtirsiniz, var mıydı? Başka envanterde yeni iki silah geldi. Nereye göstereyim? Kırmalı keskin nişancı Win 94 silahı geldi. Şöyle ölmüş olduğunu güzel bir desen. Oyunda da ben birkaç kere kullandım. Sessiz bir ses, yani ses veriyor. Bir de o, keskin otomatik burada sınırı. Bu da oyunda artık geldim. Bunu da kullandım ben. Güzel bir iki silah deseni. Başka bir şey bir de şöyle görmüş olduğum gibi şöyle bir şeyler de gelmeye başladı. Yani uçarken ayaklarına, yani ne desem ona, siz gibi bir şey çıkıyor. Böyle etkinlikler var burada, çok güzel etkinlikler. Şu çanta deseni günlük kaç günlük? 5 günlük var. 20 maç sonunda takım arkadaşına beğeni ver sonunda veriyor. Şu ikinci etkinliklerden klasik modda 15 maç tamamla. 2 tane bir şava böyle şeyler veriyor. <clears throat> Yani bunları ben çoğunu tamamladım. Burada da böyle şeyler görmüş olduğunuz gibi etkinlikler, tava veriyor günlük. Anam bu set sanki daha önce sandıklarda gelmişti bu. Ben böyle hatırlıyorum. Benim bunu evet sandıklarda gelmişti. Ben bunu almıştım. Şu anda birazdan bakacağız etkinliklere. <clears throat> Bir de şu anda görmüş olduğunuz gibi sezon 19. sezon gelecek. O bayağı bir sonra 19. sezon gelecek. O gelmeden ben şu anda üstüne görmüş olduğum set 19. sezon seti şöyle göstereyim ben. Nasıl alabileceğim onu da söyleyeceğim. 19. set ben 5 BC'ye aldım. Nasıl aldığımı da göstereceğim. Bunu bana şöyle göstereyim. O söylemese ben bunun hiç farkında olmayacaktım. Nerede o? Nerede o?
Ha, Nihat kardeşim bana bunu gösterdi, söyledi. Eğer o söylemezse ben fark etmeyecektim. Ona çok teşekkür ederim. Şu anda dükkana giriyorsunuz. Diğer seçeneğe basıyorsunuz. Alt iniyorsunuz, iniyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz sandığa basıyorsun. %100 veriyor. 5 BC'niz varsa bunu bir defa açın, %100 çıkarıyor. Ben bunu açmayacağım çünkü risk almayacağım. Eğer bunu açarsam win yaparsa ben unuturum. <laughs> Açamayacağım çünkü günlük alma 5 BC gelmedi. Ben bunun biraz daha araştıracağım. Araştırdıktan sonra bunun videosunu ayrı çekeceğim. Gelecek mi daha da iyice araştırdıktan sonra sizlere söyleyeceğim. Başka bir şey burada var mıydı? Galiba yoktu. Her şey böyle. Ha evet. Oyunda böyle bir hata vardı. Bunu da düzelteceğiz. Yani umut ediyor. Yani düzeltecekler muhtemelen. Adam öldürdükten sonra loot sandığı kayboluyor. Zaten bir bu güncelleme yaptıktan sonra oynayanlar bilir bunu. Yani fark etmiştir. Bir de böyle bir ne hatası var diye. Bir dakika, hatırlamıyorum. Vardı bir tane hata daha ama şu anda hatırlamadım. <laughs> Aklımdan uçtu gitti. Neyse, buradan sonuna geldik. Güncelleme hakkında detaylarım böyleydi. Eğer siz daha başka bir şey fark ettiyseniz, ben bunları göstermediysem veya başka bir hata, onlar da yorumlarda belirtirsiniz. Ben de bakarım onlara. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.